Evet arkadaşlar, Brawl Stars videosundan hepinize merhabalar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, 7.30'dan beri video çekmeyi bekliyoruz. Yani çekeceğiz. Saat şu anda pazar akşamı saat 9 oldu. Hala çekemedik. Tam 7 kere denedik. Acaba kimin yüzünden?
Bizim yanımızda bir tane şahıs var. Onun sayesinde çekemiyoruz bu videoları.
Deminden beri 7 kere hata yapmaktan ciğeri soldu ve kovduk artık.
Biz daha onu biraz daha zor konuşursak
Eğer onu affetmemizi istiyorsanız yoruma bir abone olup like atmayı unutmayın.
böyle videoların gelmesini istiyorsanız
Arkadaşlar ev içinde ya da yaz gelince dışarıda video çekelim mi, ne dersiniz? Güzel olur mu sizce? Eğer bunu yapmamızı istiyorsanız yapın ki yazın yorumlara.
yorumlarda 12 şey olsun, yorum olsun. Biz bu turu alamayacağız herhalde.
Vallahi çok başa baş gidiyoruz da. Adam bir robot var. Şunu
Elmasları almayı unutmayın. Başka videolar, oyun videosu da çekmemizi istiyorsanız onları yorumlara yazın.
yorumlarda belirtin.
İstediğiniz oyunları oynarız. Onlar aldı.
Hayır. En çok elmas kimdeki saklanıyor olmalı. Aha bunda. Ah.
Ama maç bitti.
Tüh. Yenildik.
-2.
Deminden beri hata yapıp kovduğumuz şahıs burada keyiften dört köşe oluyor. Ama ben onu bir cezalandıracağım şimdi, haberi yok. Evet. Su. Ronaldo, bunu biliyor musunuz?
Bilirler.
Gitme.
PlayStation'da oyunlar istiyorsanız oyun yorumlarda belirtin. PlayStation'da da çekeriz.
Çekeriz. Her türlü video bizden sorulur.
3 elmas. Geriye daha bir sürü var.
Evet arkadaşlar, PlayStation'da çektiğimiz videolarda sadece Berkay abiyle ben çekeceğim. Daha sonra belki yeni kişi katarız. Onu da siz isterseniz. Yoksa katmayız.
O kişiyi de unutun yani.
Sadece siz isterseniz. Ama arkadaşlar böyle yani her gün ya da her hafta her ay çekemeyiz. Çünkü böyle 5-6 ayda bir çekebiliriz. Çünkü bir teknik sıkıntılar var hep birlikte çekememek için o konuda. Zaten bu hafta çekeceğimizi de sanmıyorum.
Anca okulların olduğu gün belki
Ha, okullar açılınca biz evet ihtimal yok yani.
%60, %90'larda çekip çekmeyeceğimiz.
Eğer bir hastalık, bir sıkıntımız falan olmazsa ikimiz beraber olacağız. Yoksa Berkay abi tek başına kalacak. Abi sen çekil geri. 8 tane sende var.
Tamam, ikiniz alın onu. Hadi hadi.
Da! Abi girme. Hayır.
Kaybettik.
Abi biz savaş topu mu oynasak? Bu ne ya?
Bak.
Evet arkadaşlar, ben mega kutu açıyorum, ne geldi? 224 elmas ve 5 yazdı. El Primo, Colt, Bull, Rosa, Nita ve bir şey gelmedi.
Colt. Rosa.
Allah kahretsin.
Onların bazılarına da beleşe veriyorlar zaten.
Allah kahretsin.
Ben karakter değiştireceğim dur.
Ben de. Abi savaş topu oynayalım.
Tamam, karakterini seç, ona göre oynarsın.
Evet arkadaşlar, buraları siz sardırın. Montaj için çok geç bir zaman. Gerçekten yani geç zaman derken bilgisayarımız bozuldu. O yüzden siz buraları sardırın. Kusura bakmayın.
İlerleyen şeyler izleyebilirsiniz.
Abi savaş topu oynayalım, evet başlayalım.
Hadi. Top kimde?
Ben de.
Tamam, devam et.
Koru beni.
Tamam.
Geçtim, öyle gidiyorum. Hiç artık kimse beni tutamaz ve şut.
At. Gol. Bir gol daha atalım.
Zaten maçı aldık gitti.
Sen kimde top?
Ben de. Değil, boşta. Abi yardım, abi yardım, öldüm.
Sen git. Tamam, sen git topu al.
Evet arkadaşlar, parmağımızı şıklatmamızın nedeni bazı sorunlar var.
Ben öldüm.
Yani sorunlar derken kötü bir şey yok. Video kalitesini düşürecek şeylere karşı durdurmaya çalışıyoruz. O yüzden
Kazandık.
evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Görüşürüz. Videoyu like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın.